Merhaba arkadaşlar. Bugün fidanların diplerindeki otlara ot ilacı yapıyorum. Kullanmış olduğum ot ilacı Knokt diye bir ot ilacı. Hektaş'ın ürünü. 48 SL içeriği var bunda. Bildiğim kadarıyla. Bunu 16 litrelik pompaya, bu 1 kilo arkadaşlar, yarım litre olarak uyguluyorum. 16 litrelik pompaya yarım litresini koyuyorum. O şekilde atıyorum. Ayrık otu olduğundan dolayı bu kadar fazla katmak zorundayım. Yoksa ayrık otunu hiçbir şekilde öldürmüyor. Anca 2 hafta sonra zaten tamamen kurutmuş oluyor. Onu da inşallah çekerim. Birinci hafta hafif bir saraltı oluşuyor. İkinci haftada ondan sonra kurutuyor. İşlem için hazırlama çalışmalarına devam ediyorum. Görüşmek üzere. Şimdi ot ilacı yapıyorum diplerine. Şu şekilde yukarı çok kaldırmadan otlara gelecek şekilde yapıyorum bu şekilde. Evet.
Yaprağı geldi, yaprağı koparttım. Enmesin diye. Bunlar yolmayla çok kolay çıkıyor aslında ama çok uğraştırıyor. Çok olduğu için yavaş yavaş hızlı yapmadan. Evet. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. İyi günler diliyorum.